Evet, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda ekrana haber spikeri olarak damga vuran Buket Hanım, senin yanından geçiyoruz şu anda. <laughs> Defne Samyeli artık sahneler, sahnelerde fırtına gibi esiyor ve iki bin yirmi üç sahne ücretine öyle bir zam yaptı ki sektörde bu konuşuluyor. İzleyelim.
Hem özel hayatıyla
Bir tanem deli gibi severim seni ben.
hem iddialı sahne kostümleriyle, güzelliği ve açıklamalarıyla gündemden düşmeyen Defne Samyeli sahne ücretine nasıl güncelleme yaptı? Bir zamanların en ünlü haber spikerlerinden biriydi Defne Samyeli. Her akşam milyonlar ekran karşısına onun sunduğu bültenleri izlemeye geçerdi. Ama ani bir kararla haberciliğe veda etti. Önce oyuncu, sonra şarkıcı oldu. Sesine güvenen Defne Samyeli görsellik de önemli diyerek seçtiği sahne kostümleriyle de kendinden söz ettirmeyi başardı. Hatta geçtiğimiz günlerde dünya ünlü model Kendall Jenner'la pişti bile oldu.
Met Gala'ya hazırlanmış olan bir Kendall Jenner'ın kırmızı halıda o ışıklar altında çekilmiş fotoğrafıyla benim <laughs> hazırlık aşamasında <laughs> banyoda çektiğimiz fotoğrafını yan yana koyup kıyaslamaları e, orijinal bir fikir olmamış pek.
Tabii ki bu kadar popülerlik fiyat güncellemesini de beraberinde getirdi. Cem Yılmaz'la aşk yaşadığı dönemde sahne ücretini seksen bin liradan yüz elli bin liraya çıkarmıştı Defne Samyeli.
Sabahları bazen günlerce rüyalarıma gelme diye.
Peki son günlerin en çok konuşulan ismi Defne Samyeli bugünlerde sahneye çıkmak için ne kadar ücret talep ediyor? Defne Samyeli sahne ücretine yüzde yüz otuz zam yaptı ve konserleri için tam üç yüz elli bin lira istiyor.
Sana.
Evet.
Sen de Defne Samyeli'nin izinden gidiyor musun?
<laughs> Hayır. Ya şöyle bu arada evet o konuyu da bir konuşalım.
Hı.
Şimdi e, herkesin kendi seçimi, öncelikle Defne ile alakalı asla olumsuz bir şey söylemeyeceğim. Gayet de güzel bir kadın, sahnesi de güzel gözüküyor. E, sesini bilemem, ben müzik yorumcusu değilim. O konuda bir şey söylemek Hı hı. bana düşmez. Ama sonuçta dinletiyor ki değil mi? İnsanlar sahnesine gidiyor, bak zam da yapmış yani. Demek ki bir talep var kendisine karşı.
Evet.
Tamam. Şimdi e, fakat ben e, şimdi <laughs> ya sesim güzel diyeceğim, herkes mahvetti beni ya. Şimdi nasıl diyeyim?
Şimdi bir canlı bir performans isteyeceğiz
Nasıl diyebilirim?
Evet.
zaten senden.
Şimdi sesim aslında eğitilebilir, fena bir ses değil. Yani istesem gitsem şan dersi alsam, üzerine uğraşsam ben de yapardım bir şeyler. Bu arada hani her şeyi geçtim. Polat Yağcı
Hı.
Evet.
benim çok yakın arkadaşımdır.
Evet.
Sektörde herkes bilir bizim Polat'la samimiyetimizi. Çok sever beni, ben de onu.
Kulak.
E şimdi Polat Yağcı ile bu kadar yakın arkadaş olan ben.
Hı.
E sonuçta ismi bu kadar bir şekilde ne yapsa duyulan bir ben. Herhalde ben bir albüm, bir single yapmak istesem şu ana kadar bin kere yapmıştım.
Hı.
Polat'a derim ki ya Polat'cığım ben bunu yapmak istiyorum, hadi gel yapalım. Tamam Polat da gel yapalım der, yaparız zaten. Ama yapmadım. Bak ne yaptım, gittim haber sitesi açtım. Hı hı.
Evet.
Şu anda böyle bir yönelimim söz konusu değil. Yılbaşı gecesi de orada oturan herkes gibi Rica ettikleri için hani böyle bir aile sohbeti sofrası gibi orada Sahrap ablanın bir şeyi vardı. Herkes söyledi. Ya koskoca bakan, eski devlet bakanı söyledi ya çıkıp orada şarkı.
Kürşat Tüzmen vardı, evet.
Evet Kürşat Bey yani çok da karizmatik bir insan.
Ama şimdi oradakilerin söylemesi başka, <laughs> Buket bir şey yapınca başka.
Buket, şimdi sen bir gülümse okudun.
<laughs>
Ama o tut ki karnım acıktı nasıl iğrenç.
Aslında girişte, girişte hiçbir sorun yok.
<laughs>
Ne zaman ki nakarat kısmına geliyoruz orada gülümsemedik maalesef, ağladık.
Evet.
Bir kez daha, bir kez daha bir dinleyelim.
Yok orada bendi. A- ama ayıp ya. <laughs> ya.
Yani şimdi yakınlarımızdan da gelen mesajlar var. Anında yazıyorlar bu düetten sonra Sezen Aksu şehri terk etti gibi.
Ya Sezen Aksu şu an e, gerçekten <laughs> umarım e, e, izlemez. <laughs>
<laughs> Ama hoşgörülü biridir.
Kürşat Tüzmen'in başının kafasındaki balonu okuyorum. Bir ağız tadıyla yemek yiyecektik.
Yemedik falan. <laughs> Ama Kürşat Bey o kadar zarif ki sonra bana diyor ki yok diyor. Diyorum ki ben kötü mü okudum diyor. Yok yok hayır diyor, ne olacak diyor. Hepimiz diyor burada hani ilk defa okuduk falan. Onlar o kadar güzel söylediler ki bu arada ben maşallah.
Peki orada onları kırmadım okudum diyorsun.
Evet.
Ee, bizi de kırmayacaksın. Senden bir <laughs> antidepresan istiyoruz.
Bunun üstüne antidepresan iyi gider.
Ay o bir şimdi evet. Ee, ben o şarkıyı çok iyi bilmiyorum ya.
Hemen sözlerini açarsan önünden antidepresanın.
Tamam açayım.
Ee, biz de diğer habere pas atabiliriz bu arada. Kısmetse Olur programının sunucusu efendim Öykü Serter'in yıllar önce çektiği bir video ortaya çıktı. O görüntülerde Öykü Serter büyük konuşmuş, yapmam dediğini yapmış, izleyelim.
Çok şahaneyim, güzelliğim gelir benim ezelden.
Bazen insanları yapmadıklarıyla da değerlendirmek lazım. Ben eğer e, bir şey başarmışsam, bugüne kadar yapabildiysem, yapmadıklarımla aslında bir yerde durduğumu düşünüyorum zaman zaman da. Gündüz kadın kuşağına girmedim mesela. Çünkü yapamam. E, gelin ve kaynana evlilik gibi programları yapmadım. Tabii ki teklif aldım ama yapmadım. Çünkü e, oradaki parodi temsilleri kurgu içerisinde değerlendirmek ve öyleymiş gibi sahte bir şey sunmak istemedim. Kurgu olan realitilerde hiç olmadım.
Hiç büyük konuştun mu, yapmam dediğini yaptın mı diyelim.
Ya çok da büyük konuşmamak lazım.
Tabii.
Yapmam dediğimizi yapabiliriz. Ee, zaman zaman olabiliyor insan.
Mesela şarkıcılıkta.
Ya konuşmam büyük. Bak şu anda istemiyorum. Şu anda yapmam. Bak bundan beş sene sonra onu da yapmaya, yapmak isteyebilirim.
Evet.
Canım ister yaparım. Hani o kadar bir de zaten hani şimdi böyle olumsuz yorum falan yapıyorlar ya. Siz, siz şimdi yazmışsınız. Diyorsunuz ki Buket Aydın'ın sesini nasıl bulursunuz diye şeyde. Ee, Instagram'da altına birisi yazmış. En çok ona güldüm. Bulamadık.
Tek kelimeyle bulamadık.
<laughs> Bulamadık. En çok ona güldüm. Ya bu arada gerçekten çok talihsiz bir şarkı seçimi bence. Hani neye, neyin kafasıyla böyle o kadar iddialı bir şarkıyı seçmişim. Hani Ee, üzüldüm kendi adıma da ben. Ama yarın öbür gün belki şarkı da söylerim, olabilir. Belki atıyorum bir şeydir, nasıl, yani bunu hobi için bile söyleyebilirsiniz. Bazı albümler yapıyorlar ya mesela, sanatçıların albümleri oluyor.
Hı.
Ha, gel bir tanesini de sen söyle derler.
Tabii.
O anda benim de saygı albümü hoşuma gider söylerim.
Saygı albümü.
Ya yapabilirim böyle bir şey ama şu an düşünmüyorum.
Peki şu yaşına kadar yapmam deyip de yaptığın bir şey oldu mu? Asla dediğin, sonra kendini içinde bulduğun.
Asla dediğim her şeyi yaptım.
<laughs> Öyle oluyor genelde.
O yüzden işte şimdi artık susmayı öğrendim. Bak eskiden herkese eleştirirdim. Aa, hele ki ilişkilerde. Aa, gördün mü bak işte şöyle yapmış. Gördün mü bak böyle. Aa, hep, hepsi oluyor. Kimse de büyük konuşmasın bence.
Hı.
İnsan karma diye bir şey var biliyor musunuz?
Evet, dönüp gelip buluyor.
Büyük konuşup eleştirdiğiniz her şeyi yaşıyorsunuz. Özellikle evlatları olanlara sesleniyorum. Kendiniz yaşamazsanız da evladınızdan çıkıyor. Evladınız size yaşatıyor. Kimse bunu unutmasın. Kimse kimseyi eleştirmesin bence. Ben artık insanları eleştirmemeyi öğrendim yani.
Evet.
Peki şimdi senden bir antidepresan istiyoruz. Sözleri de açtım, bizi kırmayacaksın. Nereden girmek istiyorsan şarkıyı oradan başlayabilirsin.
Ay ben de şarkının şeylerini bile bilmiyorum biliyor musunuz?
Aslında bu şarkının sözlerini şu masaya sabitleyelim ya.
Evet, böyle bir çıkış alalım değil mi?
En büyük zevkimiz bu ara.
Gerçekten mi?
Evet.
Ha, bir de arka.
Siz mi söylüyorsunuz, gelenlere mi söyletiyorsunuz?
Gelenler söylüyor.
Gelenlere.
En
Aa!
Evet evet.
son Fatih Ürek'le Mehtap söyledi. Sıra sende.
Ama onlar söyler yani. Mehtap'ın da sesi çok güzel. Fatih Ürek de gayet güzel söylemiş.
Herkes kendince yorum. Kimi bir şiirsel yaklaştı, kimi enstrümantal. <laughs> Sen nasıl yaklaşacaksın?
Hadi gelsin. Dinliyoruz.
Söyleyeyim mi?
Evet.
Şurada bir mikrofon var bak, herhalde bana bıraktınız değil mi?
Evet, senin için o.
Evet.
<clears throat> Ay rezil edecekler beni. Evet. <laughs> Bana bir su içeyim. Ya niye böyle bir şey yapıyorsunuz?